Türkiye'nin önemli hayvancılık kentlerinden biri olan Muş'ta kuzu ve oğlak doğumları başladı. bir milyon üç yüz bin civarında küçükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin önemli hayvancılık kentlerinden biri olan ilde yedi yüz bin koyundan beş yüz elli bin kuzu doğması bekleniyor. Üreticiler doğum yapmaya başlayan elli bin keçidense kırk bin oğlak doğumu bekliyor.
Bu yıl mevsim de güzel geçtiği için e, sizin de gördüğünüz gibi hayvanlarımız hala biz ocak ayı içerisindeyiz. Hayvanlarımız içeridedir. Geçmiş yıllara baktığımızda bu mevsimde bir buçuk iki metreye yakın kar yerde vardı. Ve hayvanlarımızı içeride hayvanlarımızı içeride yemleme, yemlemek zorundayız. Ama bu yıl hayvanlarımız dışarıdadır.
Muş İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Nimet Salkım, bu dönemde başlayan doğumların et verimi için önemli olduğunu söyledi.
Bu sene erken kuzu doğumları başladı. Şu an kuzuları biz anneleriyle buluşturduk. Çok keyifli bir, keyifli bir buluşturma da oldu. Erken kuzu doğumu çiftçilerimiz için, üreticilerimiz için de büyük bir avantaj sağlıyor.
Besici Bayram Köç de yeni yavrulardan ve verimden mutlu olduğunu belirtti.
<laughs> Valla bu sene koyunlar yani doğmaya başlamış, yani iyidir. Her şey biz memnunuz. Koyunlar bu sene çok yani iyidir.